Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz on numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz çekiliş makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir makinedir. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Toplarımız da çekiliş heyetimiz tarafından yayın öncesinde kontrol ediliyor. Yetkililerimiz de yayın boyunca bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer tüm hazırlıklarımız tamamlandıysa çekilişimize başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Stüdyomuzda saatler şu anda tam olarak yirmi sıfır biri gösteriyor efendim. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında şu anda canlı yayında sizlerin karşınızdayız. on numaranın kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. seksen adet topumuz bulunuyor. Birden seksene kadar numaralanmış haliyle. seksen numara arasından yirmi iki numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Sizlerden yalnızca on numarayı doğru tahmin etmenizi bekliyoruz. Büyük ikramiyenin sahibi olabilmeniz için. Büyük ikramiye bu akşam beş yüz on bir bin yirmi T L sevgili izleyenler. Şu anda arkadaşlarım ekranın altında tüm küsuratıyla büyük ikramiyemizi sizlerle paylaşıyorlar. Eğer hazırsanız efendim çekilişimize başlıyoruz. Herkese bol şans diliyorum. Ve ilk şanslı numara için önce toplarımız şeffaf küremizde yerini aldı ve ilk şanslı numara için makinemiz el değmeden karışacak ve toplar hava akımıyla şu an itibariyle çalışmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara saatler yirmi sıfır ikiyi gösterirken ne olacak? on bir Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi akşamı. on yedi ilk numara.
otuz yedi ikinci şanslı numaramız oluyor. elli yedi yine kazandıran bir başka numara oldu. altmış iki, kırk iki, kırk altı, altı, elli bir, altmış bir, otuz altı, on altı, elli iki, on dört, on üçüncü numaramız oldu. yedi, otuz üç, yirmi altı, otuz sekiz, son beş çekilişimiz on numarayı tamamlamak için, on numara çekilişimizi tamamlamak için otuz dokuz, on dokuz, altmış yedi, yetmiş sekiz ve son numaramız ve son numaramız da sevgili izleyenler yetmiş üç oluyor. Küçükten büyüğe sıralanıyor. altı, yedi, on dört, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi altı, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk iki, kırk altı, elli bir, elli iki, elli yedi, altmış bir, altmış iki, altmış yedi, yetmiş üç ve yetmiş sekiz on numara çekilişimizin yirmi iki kazandıran numarası oldu sevgili izleyenler. Büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri olabilmeniz için yirmi iki numara arasından yalnızca on numarayı bilmeniz yeterliydi bizler için sevgili izleyenler. on numara her pazartesi cuma saat yirmi sıfır sıfırda canlı yayında karşınıza geliyor. Bu akşam saat yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişimiz var. Hemen bunu da hatırlatmış olalım sevgili izleyenler. Bir yandan çekiliş heyetimize hemen dönmek istiyorum. Orada kapalı, kapanış imzaları atılırken ben de size son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Milli Piyango Online nokta com'dan oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Bayilerimizden oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Yine ikramiyelerimize çok kolaylıkla milli piyango online nokta com'dan bakabilirsiniz efendim. Saat yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişinde görüşmek üzere.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.